Türkiye'de kurak ve yarı kurak bölgelerde bitki örtüsünden yoksun eğimli yamaçlarda özellikle ilkbahar yağışları sonrasında oluşan dönemlik akarsuların oluşturduğu yarık yüzeyler aşağıdakilerden hangisidir? Bu yer şekli akarsular tarafından özellikle oluşturulmuştur. E, bozuk arazi anlamına da gelen Badlands denilen kırgı bayırı anlatmaktadır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Tuz Gölü ve çevresiyle Harran e, yöresinde dış kuvvetlerden hangileri etkilidir? Baktığımızda ikisi de kurak iklim sahalarında olan, e, biri Urfa'da biri de Konya çevresi olduğu için ikisinde de rüzgarlar etkilidir. Fakat Türkiye'de buzul e, aşınım ve birikim şekilleri çok fazla görülemez. Orta kuşakta olduğumuz için bunu alamıyoruz. Dalga ve akıntıları da alamayız. Denize kıyısı olan iki yöre olmadığından dolayı. Dolayısıyla yalnız üçüncü maddenin yer aldığı C seçeneğimiz doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi Karadeniz bölgesinin kıyı kesimine ait bir özellik değildir? Bakarsak bir dalga birikim şekli olan tombolaya ait bir örnek bulunması Sinop bu şekilde örnek verilebilir. B maddesinde bazı akarsu ağızlarında delta ovalarının oluşması, mesela Kızılırmak'ta Bafra, Yeşilırmak'ın ağzında Çarşamba ovaları oluşmuştur. Kıyı boyunca yer yer falezler özellikle Batı ve Doğu Karadeniz'de yaygın olarak görülür. Kıta sahanlığı çoğu yerde dardır çünkü dağlar denize paralel uzandığı için bu ifade de doğrudur. Fakat karstik şekiller Karadeniz bölgesinde değil de daha çok Akdeniz'de ve güney kısımlarında, yine Ege kısımlarında da yaygındır. O yüzden Karadeniz için söylenemeyen D doğru cevabımızdır. Türkiye'de aşağıdaki hangi yer şeklinin oluşmasında çözünebilen kayaçların etkili olduğu söylenemez. Çözünebilen kayaçlar dediği kalker, jips, kaya tuzu gibi araziler. Bunlara da karstik araziler denir. Dolayısıyla karstik arazilerde uvala, mağara, polye, dolin gibi karstik aşınım şekilleri görülebilir. Fakat kırgı bayırın olduğu yerler genellikle akarsu aşınım şekilleri arasında yer alır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda ülkemizde görülen aşındırma ve biriktirme şekillerinden hangileri karstik arazinin varlığına bağlı olarak oluşmuştur? Baktığımızda bir numarada dolin ve uvalaları görüyoruz. iki numarada obruk, üç numarada ise bir tombola, anakaraya adanın bağlanmasını görüyoruz. Dolin, uvala, polye, obruk bunlar karstik aşınım şekilleridir. Dolayısıyla bunlar görülebilir karstik arazilerde. Fakat üç numaranın olduğu tombolanın görüldüğü yerler genellikle dalganın birikimiyle oluşan yer şekilleridir. O yüzden üçün dışındaki bir ve ikinin olduğu D doğru cevabımızdır. Kestel Polyesi, Narlıkuyu Mağarası, Kızören Obruğu gibi yer şekilleri Türkiye'de aşağıdaki yerlerden hangisinde görülür? Baktığımızda polye, mağara, obruk şekilleri genellikle karstik alanlarda görülen yer şekilleridir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği.
Akdeniz bölgesindeki bazı akarsu vadilerinin kanyon vadi tipinde olduğu görülür. Bu durumun başlıca nedeni sorulmuştur. Akdeniz bölgesinin arazi yapısı genel itibariyle karstik araziden olduğu için çabuk aşınabilen yüzeyler basamak şeklinde kanyon vadi görünümünü almaktadır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de karstik arazilerin tümü için ortak bir özelliktir? Soru köküne çok dikkat ediyoruz. Türkiye'deki bütün karstik arazileri düşünerek hareket edeceğiz. Sadece Akdeniz iklimi etkili olduğu yerlerde bulunur ifadesi doğru kabul edemeyiz. Çünkü karstik araziler dediğimizde kireç taşı, kaya tuzu ya da jips arazilerinin üçünü birden değerlendirmemiz gerekiyor. Akdeniz ikliminin etkili olduğu Akdeniz bölgesi ve Ege kıyılarında genellikle kireç taşı hakimdir. Ama e, diğer bölgelerimizde de karstik araziler vardır. Mesela Sivas, Yozgat, Çankırı, Sivas gibi yerlerdeki arazi yapısı ise kaya tuzu ve jipstir. Karstik bir arazi olmasına rağmen buralarda Akdeniz iklimi görülmez. Step iklimi vardır. O yüzden bunu genelleyemiyoruz. Yine bu tarz illerin olduğu yerlerde terrarossa topraklar değil de kestane renkli step toprakları hakim durumdadır. O yüzden bunu da alamıyoruz. Ama bütün e, kayaç türleri içerisinde, yani kaya tuzu, jips, kireç taşında da hepsini grup olarak baktığımızda kimyasal tortul kayaçları içerisinde yer alır. O yüzden yalnız üçüncü maddenin yer aldığı C seçeneğimiz doğru cevaptır. Kaynağını Batı Torosların güney yamaçlarından alan Eşen, Demre, Aksu ve Köprü gibi akarsuların Akdeniz'e döküldükleri alanlarda büyük deltalar oluşturamadıkları görülmektedir. Bu durumun nedeni sorulmuş. Burada dikkat ediyoruz. Özellikle Batı Toroslar tarafına baktığımızda buraların arazi yapısı karstik arazilerdir. Karstik araziler geçirgen bir yapıya sahip olduğundan dolayı akarsuların delta oluşumunu engellemektedir. O yüzden havzalarındaki kayaç yapısının karstik olması doğru cevaptır. Türkiye'de karstik göllerin daha çok Akdeniz bölgesinde toplanmasının sebebi sorulmuştur. Karstik göllerin oluşum kökeni itibariyle arazi yapısı önemlidir. Arazi yapısı da kalkerli arazilerin varlığı ile ilgili olduğundan dolayı buralarda daha çok olmuştur. O yüzden doğru seçeneğimiz A. Uzunluk ve genişlikleri kilometrelerce olabilen dolin ve uvalalardan da çok daha büyük olan karstik aşınım şekli olan polyelere Türkiye'de en fazla hangi bölümde rastlanır? Karstik arazilerin en fazla olduğu bölgemiz Akdeniz bölgesindedir. Akdeniz bölgesinin de özellikle Batı Toroslar tarafı dediğimiz Antalya çevresinde daha yoğundur. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Türkiye'de cennet cehennem obrukları, Aladağlar, Bolkar Dağları ve Taşeli Platosunda sıkça rastlanan yukarıdaki yer şeklinin adı sorulmuştur. En küçük karstik aşınım şekillerinden olan Lapya'nın örneği verilmiştir yukarıda. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir.